Bizler karada kendi hayatlarımızın telaşı içinde koştururken, aslında gezegenimizin %70'inden fazlasını kaplayan o masmavi dünyanın altında sessiz bir hayatta kalma mücadelesi veriliyor. Okyanuslar, yani dünyamızın akciğerleri, kalbi ve can damarları, insanlığın bıraktığı derin yaralar yüzünden yardım çığlıkları atıyor. Neyse ki bu çığlığı duyan ve harekete geçen binlerce insan, kurum ve proje var. İşte bu su altı yaşamını koruma projeleri gezegenimizin geleceği için verilen en önemli savaşlardan birini yürütüyor. Bu savaşın en büyük cephelerinden biri şüphesiz plastik kirliliği. Okyanuslara her yıl karışan milyonlarca ton plastik, deniz canlıları için ölümcül bir tuzağa dönüşüyor. İşte The Ocean Cleanup gibi devasa projeler, okyanus akıntılarını kullanarak plastikleri pasif bir şekilde toplayan dev yüzer bariyerler geliştiriyor. Bu sistemler adeta okyanusun ortasındaki dev bir çöp toplayıcı gibi çalışarak bu plastik adalarını daha da büyümeden yakalamayı hedefliyor. Bir diğer önemli cephe ise aşırı ve yasa dışı avcılık. Denizlerdeki balık popülasyonları endüstriyel balıkçılığın acımasız yöntemleri yüzünden tükenme noktasına geldi. Buna karşı en etkili silahlardan biri deniz koruma alanları yani MPA'ler oluşturmak. Buraları okyanusların milli parkları gibi düşünebilirsiniz. Bu belirlenmiş alanlarda balıkçılık, madencilik gibi ticari faaliyetler ya tamamen yasaklanıyor ya da çok sıkı kurallara bağlanıyor. Bu sayede deniz canlıları güvenli bir şekilde üreyip çoğalabiliyor ve bu alanlar tüm okyanus ekosistemini besleyen birer kaynak haline geliyor. Ve tabii ki iklim değişikliğinin en acı verici sonuçlarından biri olan mercan resiflerinin ölümü var. Okyanusların ısınması ve asitlenmesi bu rengarenk sualtı şehirlerinin bembeyaz birer hayalet iskelete dönüşmesine, yani mercan beyazlamasına neden oluyor. Mercan restorasyon projeleri ise burada devreye giriyor. Bilim insanları laboratuvar ortamında veya sualtı fidanlıklarında ısıya daha dayanıklı mercanlar yetiştiriyor ve bunları daha sonra ölen resiflere adeta birer fidan gibi ekiyorlar. Bu okyanusun en önemli yaşam alanlarından birini yeniden hayata döndürmek için verilen inanılmaz bir çabadır. Unutmayın, okyanusu korumak sadece sevimli kaplumbağaları veya yunusları kurtarmak değildir. Aldığımız her iki nefesten birini okyanuslardaki bitkisel planktonlara borçluyuz. Okyanusu korumak iklimimizi, gıda kaynaklarımızı ve en nihayetinde kendi geleceğimizi korumaktır.